Yemedin içmedin bu saatte beni mi merak ettin?
O kızı düşündüm. Babasının yanından alınırken ne kadar korktuğunu.
Sen abim yerinde olsan arkanı dönüp hayatına devam edebilir miydin? O kızı düşündüğün kadar biraz da bunu düşünsene.
Savaş'ın ne düşündüğüyle ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyorsan bu saatte ne işin var burada?
İşim bitmeden gidemem.
Bence o kızı o kadar merak etme. Onun arkasını kollayanı çok. Hatırı sayılır insanlar var arkasında.
Varsa da o tanıdıkların kıza hiçbir faydası yok. Yalnız o kız. Hastaneden borç harç çıktı. Kolyesini sattı. Tek derdi de babası. Sen belki bilmiyorsun yoksulluk nedir.
Ben Sargunların çalışanıyım. Oğlu değilim.
Onlarla yaşaya yaşaya unutmuşsun belli ki. İnsan her şeyi yapmaya hazır olur sevdiği biri daha iyi yaşasın diye. Daha iyi olsun diye.
Ne diyorsun yani? O yapmadı, başkasının suçunu mu üstlendi bu kız?
Efendim Ertan. Neredelermiş? Tamam geliyorum.
Nereye?
Sana ne?
Abim mi? Söyler misin lütfen abim mi?
Geliyor şimdi. Görünce sorarsın.
Ah be abi, ah be abi.
Sen hiç
Benim Meryem.
neden gitmedin sen? Bırakamadım. Onu bıraktın. Beni neden bırakamadın?
Bildiğin gibi her şey.
Değil. Beni de bırakırdın o zaman. Onu sen öldürmedin.
Daha önce gittin mi bu eve?
Çocukken.
Savaş için neden önemli orası?
Annesiyle son tatillerini orada yaptılar.
İyi, bu da son tatili olur artık.
Senin derdin kızı kurtarmak mı yoksa Savaş'ı içeri tıkmak mı?
Adaleti sağlamak.
Dünyadaki tek adaletsizlik bu mu? Gece gündüz bu davayla uğraşıyorsun.
Ben işimi yapıyorum.
Savaş'la uğraşma. Bak elinde çok önemli bir koz var. Eğer Savaş'ı bu işten kurtarırsan Yurdal Bey istediğin her şeyi yapar.
Neymiş istediğim?
Savaş'ın hayatı. Onun hayatını yaşamak istiyorsun. Bana nasıl baktığını fark etmedim mi sanıyorsun?
Kendini fazla abartıyorsun.
Yok, beni istiyorsun demedim. Benim gibi bir kadın istiyorsun dedim.
Saçmalıyorsun.
Şirkette hangi odayı beğendin? Yurdal Bey'inkini mi yoksa Savaş'ınkini mi?
İşimden gayet memnunum.
Memnun olmak başka, daha iyisini istemek başka. Lise arkadaşların ne yapıyor şimdi? Kimi tornacı oldu, kimi babasının işini yapıyor. En iyisi bir şirkette maaşlı personel. Bir de kendine bak. Sen de onlardan biri olabilirdin ama olmadın. Eminim kolay olmamıştır. Ama bundan sonrası kolay olabilir.
Olacak zaten. Merak etme.
Sen hala burada mısın?
Telefon falan var mı? Yardım için birini aramamız lazım.
Yok telefon falan.
Burada olduğumuzu bilen biri var mı?
Hayır. Güçlüyü aldılar.
Arabaya kadar gidebilir misin? Bana yaslanırsın. Bak hastaneye gitmen lazım.
Sen git.
Sen olmadan gitmeyeceğim.
Niye yapıyorsun bunu?
İyi değilsin. Ateşin var.
Çık git dedim sana. Dönme.
Şimdi olmaz.
Kaç git işte. Kurtar kendini. Yine kaç. Bakma arkana.
Ben senin evini yaktım.
Ev değil ki mesele. Abladan sonra.
Abla mı? Ne ablası? Kimden bahsediyorsun?
Hani hapishanede beni öldürsünler diye birilerini göndermiştin ya. Abla girdi araya. Kuş onun emanetiydi.
Ben içeride seni öldürmeye falan çalışmadım. Neden bahsettiğini anlamıyorum.
İster kabul et, ister etme. Abla öldü. Beni öldürmek için gelenler onu öldürdü.
Öldü mü? Benim yüzümden.
İkimiz de birilerinin ölümüne sebep olduk.
Ben kimseyi öldürmedim. Madem katilim ben. Sevdiğim birini öldürdüm. Neden bırakıp gitmiyorsun beni?
Gidemem.
Nereden bulmuş savcı burayı söyledi mi?
Arayıp kendin sorsana.
Tanıklardan çıkmadı bir şey. Aramadan çıkmadı. Şimdi durduk yere.
İlhan söylemişti zaten. Bak güzelim, sen böyle gereksiz şeylerle kafanı fazla yoruyorsun. Böyle çabuk yaşlanırsın, beynin yorulur. Yapma.
Gerçekten soruyorum ben.
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum zaten.
Harıl harıl herifi arıyoruz. Biz bulamadık, o buldu tek başına.
Yani?
Bilmiyorum. Ama hiç hoşuma gitmedi. Fazla karışık.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Dur burada. Geldiğimizi görmeyecek.
Sen miydin? Beni yangından sen mi kurtardın?
Meryem?
Beni o kurtarmış.
Şimdi değil.
Niye bunu yaptın Oktay? Bana neden yalan söyledin? Niye seni ben kurtardım dedin? Sen böyle biri değildin. Benim sevgilim böyle biri değildi.
Nesi var?
Yarasından dolayı ateş çıktı. Ambulans çağırmak lazım.
Herkes kendi sevdiğini kurtarsın savcı. Buradan sevgilinle beraber çık. Savaşı da rahat bırak. Yoksa sırrınızı herkes öğrenir.
Eskisinden yabancı. Gönlümde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.